Evet, şöyle bir otele geldik. Arkadaşlar. Gerardus diye bir otel. Szeged'de gecenin vaktinde. Otel süper. Burada da balkon var. Balkondan aşağısı. Şöyle bir açayım. Bayağı -5, -6 derece Macaristan'da. Evet, şurada televizyon. Şurada kahve makinesi. Şurada aplik. Süper yataklar. Çok temiz bir otel. Burada gardırobı, battaniyeleri, çelik kasası. Burada ekstra yastık ve gardırobı. Güzel, çok temiz bir otel. Süper bir otel arkadaşlar. Araba da karşıda. Şöyle gösterelim. Arabada şu anda ısıtıcı, kalorifer çalışıyor. O yüzden arabanın üstünü buz kaplamamış. Şöyle bak. Evet. Macaristan'da sabah manzarası Szeged'de. Güzel bir otel. Evet. Otel süper bir otel. Gecesiyle gündüzü koridorda fark etmiyor. Her taraf ışık. Çok rahat bir uyku çektik. Yani rahat derken 5 saat falan, 4,5-5 saat. Ben genelde de 4,5-5 saat uyuyorum. Bakalım şimdi kahvaltı salonuna gidelim.
Wow, asansöre bak. Bindim inmek bilmiyor insan değil mi Mehmet Asır?
Niye? Ne alaka?
<laughs> Evet, lobide böyle. Giriş. Dışarıda kar manzarası. Macaristan'da bir sabah. Evet, kahvaltı salonuna geldik. Kahvaltı salonunda pek fazla bir çeşit yok. Forst Otel'in kahvaltısı daha bir <laughs> çoktu. Bakalım kahvaltı salonunda böyle. Şurada bir kahvaltımızı edelim bakalım. Evet, oteli terk ediyoruz. Mehmet Asır kartları vermeye gidiyor. Kahvaltı salonunda böyleydi. Süper bir otel. Gerardus Otel. Szeged'de süper bir otel arkadaşlar. Şöyle dışarıdan golf arabası bile var. Evet. Szeged'in belediye otobüsleri. Otelde şöyle bir göstereyim size dışarıdan park yeri. Bizim araba da şöyle ileride solda. Akşam da arabayı Mehmet 10-20 derece ayarladı. Sabaha kadar çalışacak. Çok fazla da bir şarj harcamamış. Şimdi bakalım şarja gidiyoruz. Oradan Romanya üzeri Sofya. Evet. Tavsiye ederim. Çok temiz otel. Dört dörtlük bir otel. Fiyatı da Booking.com'dan 89 euro mu 90 euro gibi bir şey. Onu da Mehmet Asır ödedi. Çünkü Booking.com'dan ayarladığı için. Şurada da bir heykel var. Bu heykelin ne olduğunu bilemiyorum. Kaplan mıdır, jaguar mıdır, nedir? Onun da bir anısı vardır. Evet, hadi bakalım şimdi yine dün akşamki şarj ettiğimiz yere gidiyoruz. Burada traktörün, otelin traktörü de karları temizliyor. Evet, otelden çıkışımızı yaptık. Güzel bir oteldi. Yani çok fazla uzun uyumasak da uykumuzu almış durumdayız. Kahvaltımızı da yaptık. Duşumuzu da yaptık. Sanki hiç yola çıkmamış gibi.
<laughs> Öyle ya.
Değil mi?
Öyle değil ya.
Ama
Benim boğazım acıyor dünkü videodan, canlı yayından sonra.
sen çok konuştun yine o yüzden abi. Şu anda yine dün akşamki şarj ettiğimiz yere kırmızı yanıyor. Kırmızı. Görmedin sen dönüşte.
Kayıyor. <laughs> Kayıyor araba.
Araba kayıyor zaten. Evet arkadaşlar, dün 15 saatlik bir yayın sonrasında gece saat kaçta geldik Mehmet? 1 miydi?
12.30 falan geldik de 1.30'da anca uyuduk.
1.30'da 2'ye 20 kala falan ben yattım. Sabah da Mehmet erken kalkmış ama tekrar yatmış. Ben de uyandım.
Kalkmadım, uyandım yani. Bir anda uyandım, ne oldu diye bir baktım saate, saat 3 çeyrek geçiyor.
Evet, ben de saat sabah 6'da kalktım. Ben de iyi uyumuşum yani. Aslında geceleri ben normalde kalkıyorum ama bu otel yatakları falan da çok güzeldi.
Eyvah, kalkamıyor araba yerinden, pat çekiyor.
Evet, araba pati çekiyor ve dün akşam da böyle bayağı driftler atarak bu otelin buraya geldik.
<laughs>
Neyse, bugün biraz yolları, önümüzdeki yolları temizlemişler. Çamur haline dönmüş. Evet, 95 553 forin mi oluyor? Macaristan forini.
Ne 95 553?
95 benzin.
95'e benzin vermezler abi.
95 benzin numarası.
Ha ha. Ben de bakalım.
553. 95'e benzer.
<laughs> Yani hemen dolduralım depoyu.
Gider arabayı alır gelir buraya doldururum. <laughs> Depoyu doldururum. Evet, şimdi şarja gidiyoruz. Şarjdan sonra çok güzel bir Romanya yolculuğumuz olacak. Zaten orayı gündüz göstermek için, gündüz canlı yayın yapmak için gece burada kaldık. Kaç para ödedim Mehmet Hasan Otel'e?
88 şehir vergisiyle birlikte 88.
Kahvaltı içinde.
İki kişi kahvaltı için aynı.
Kahvaltı güzeldi ama çok çeşit yoktu. Yani yine de güzeldi. Karnımızı doyurduk.
Evet.
Önemli olan bizim istirahat etmemiz. Yatağın düzgün olması. Yatak çok düzgündü. Benim de şansıma son gittiğim zamanlarda bütün otellerin yatakları güzel. O yüzden rahat bir uyku, uyku kalitesini getiriyor. Biz de çok rahat bir şekilde uyuduk. Bakalım şimdi tekrar bir 5-6 kilometre içeri gireceğiz zannedersem.
Yo yo, yol üstünde.
Yok.
Şimdi normalde buradan çıkacaktık zaten yine Arat yoluna.
Ha. Evet.
Macaristan'ın Szeged'deyiz şimdi. Buradan çıkacaktık.
Evet.
Şimdi geçerken de buradan şarjımızı fulleyeceğiz. Çünkü gece açık bıraktık arabayı. İçerideki meyvelerimiz falan buz tutmasın diye.
Evet.
Eksi 5 derece bak hava sıcaklığı şu anda. Gece daha soğuktu. Arabayı açık bıraktık. Sabaha kadar klima açık kaldı arabada.
Ama çok fazla bir şarja yemedi.
%13 eksilmiş gece boyunca sabaha <laughs> kadar.
Hiçbir şey değil değil mi? Hiçbir şey değil.
Yani arabanın içini 20 derece sabit ısıda tuttu.
Bütün arabaların üzerinde kar buz vardı. Bizim araba sanki şeyden garajda kalmış gibi.
<laughs> Şu an nasıl? Sıcacık değil mi arabamız yani?
Çok güzel canım.
Daha şimdi bindik.
Yani ben geçen yolculuğumda da ben eşimle beraber gittim. Tesla'nın en sevdiğim tarafı hiç beni üşütmedi diyor.
<laughs>
Yalnız burayı beğenmedi. Bu şarjı beğenmedi. Niye beğenmedi? Otobandan çıkınca bir 6-7 kilometre, 7 kilometre içeri giriyorsun.
7 kilometre burası içeride, evet. Ben normalde girmiyorum buraya. Sizi soktuk mecburen çünkü Siz risk almadan gitmeniz gerekiyordu.
Biz mecburen.
<laughs> Ben buraya girmeden geçiyorum, hemen Sırbistan'da bir yerde şarj ediyorum.
Evet. Aynen. Ama biz tabii Belgrad'da şarj yaptığımız için bir de ben biraz usturuplu geldim. Şarj buraya yetsin diye ki yetti. 1,5 saatte fazlası yetti.
Fazlasıyla yetti tabii.
Bir de 1,5 saate yakın şeyde bekledik. Macaristan geçişinde.
Buradan Subotica'ya kadar sorunsuz gidebiliyorsun Macaristan'da, Budapeşte daha zaman.
Evet. Aynen. Evet, dün akşam biz buraya geldik. Burada drift atan metro da varmış sahada bak.
O yayının son 3 saati kalmamış. Kesmiş YouTube nedense. 15 saatlik yayın 12 saat görünüyor şu anda. Bu drift atanlar falan burada görünmüyor yani.
Eyvah, vallahi kötü gitti. Evet, 15 saatlik rekor bir yayın yaptık ama YouTube 12 saate indirmiş onu arkadaşlar. <laughs> Ne akla hizmet.
İndirmiş derken 12 saat bittiği yerde kesmiş.
Biz boşuna konuşmuşuz ya 12 saatten sonra.
Yo, yayın devam etti. Yayın esnasında canlı yayına katılanlar gördüler.
Ama yayından sonra bir olay yok.
Bak şimdi 1 2 dolu. 3 4 3 4 dolu. O tamam, bir tanesine gireceğiz mecburen.
Evet.
Yarı yarıya alacağız şimdi.
Evet.
Burası yamuk durmuş.
Böleceğiz.
Şöyle duracağım ben de.
Böleceğiz.
Tamam, bu otelse o zaman şeye karıştırmayalım artık başka konuları.
Evet, geldik, şarjımızı alalım. Şimdi Romanya şarjdan sonra Romanya yollarında canlı yayında buluşacağız arkadaşlar. Evet, bir otel tanıtım videosu yapmak istedim sizlere. Geleceklere çok süper bir. Beğendin değil mi oteli?
Güzel tabii. Daha önce de gelmiştik, yer yoktu orada.
Süper. Ya, evet, geçen sene geldik, yer yoktu, otel aradık.
Biliyorsun seninle birlikte.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum. Karlı bir Macaristan gününden.